Herkese merhabalar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda dizisinde Zeynep ve Halil İbrahim aşkı bitecek mi soruları sizlerden de çokça geliyor. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı biliyorsunuz. Yeni bölüm fragmanına ise Hudutsuz Sevda izleyicilerinin büyük ilgisi vardı. Peki arkadaşlar, yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? En çok merak edilen ve konuşulan konu ise Halil İbrahim ve Zeynep ayrılığı ve daha sonra bu ikili hiçbir zaman birlikte olamayacaklar mı veya Miray Daner yani Zeynep karakteri diziden ayrılacak mı soruları sizlerden de çokça geldi. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar Miray Daner Zeynep karakteriyle diziye devam ediyor ve ayrılma söz konusu değil arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Zaten detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Ve dizimiz kaldığı yerden efsane bölümleriyle devam edecek arkadaşlar. Mutlaka Zeynep ve Halil İbrahim tekrardan birlikte olacaklar. Merak etmeyin, tekrar bir evlilik yaşanacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.